Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım, güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, e, yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız güzel geçsin inşallah. Boğa burcu ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili boğalar. E, böyle özlemini duyduğunuz, e, bir boğa kadın da olabilirsiniz, boğa erkeği de olabilirsiniz. Boğa erkeğisiniz, işte annenizi özlüyorsunuzdur, ablanızı özlüyorsunuzdur ya da işte belki <laughs> sevdiğiniz insanı özlüyorsunuzdur. Ee, boğa kadınıysanız da aynı. Yani bir birine karşı bir özlem var. Yani görmek mi istiyorsunuz veya işte sizden uzaklaşmış o özlem mi var bilmiyorum. Bir özlem var. Yani onu düşünüyorsunuz, bir kadını düşünüyorsunuz. Ee, bu kötü anlamda değil. Aa, çok güzel. Evet sevgili boğalar. Evet, o, o kişiye karşı bir özlem var. Bu kişiyi böyle kafanızdan hiç atamadığınız birisi bu. Şunu söyleyeceğim. Ee, içinizden geçen bir dilek, isteğiniz varsa e, sanki böyle gerçekleşmesine az kalmış ya da bir zam, zaman, belli bir zaman beklediğiniz, onunla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Onu söyleyebilirim. Bir de e, sanki böyle elinize bir para geçiyor ama o parayla e, küçük bir para değil, atıyorum bir yerin satılması, e, bir yerden bir tazminat, yani küçük bir para değil bu. Sanki elinize bir para geçiyor, sonra o para aynı şekilde çıkıyor. Yani o, o parayla bir şeyler alıyorsunuz, belki de bir ev, bir araba, sanki ya da başka bir yere yatırım yapıyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu. Yüklü bir para geliyor, o para e, çıkıyor. En azından belli bir kısmı bir tarafa doğru aktarılıyor gibi gördüm. E, bir devlet kuruluşunda çalışan birisiyle ilgili haber var. Bu polis, sanki böyle üniformalı biri, polis, işte asker, e, böyle birisi, böyle birisinden bir haber alacaksınız. Bunda E var, e, M harfi de varmış gibi geldi. E harfi var. Bu kişiden bir haber alıyorsunuz. E, ama bu bulunduğu yerden çok memnun değildi sanki. Böyle e, çok büyük sıkıntısı yok ama yani o oraya ait değilmiş gibi hissediyor. Yani başka bir yerden o tarafa geçmiş ya da evinden çıkmış oraya gitmiş. Farklı bir yer ona o kadar şey geliyor ki böyle kendinin içinde sıkıntı yapıyor. Hani durum olarak sıkıntısı yok ama içsel olarak bayağı bir sıkıntısı var bunun.
Arka arkaya çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Gerçekten böyle bir şeyler domino taşı gibi arka arkaya gelecek güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Ee, parayla ilgili sanki böyle yine güzel e, başka taraftan da bir gelişme oluyor hayatınızdan. Bir para girişi var. Bir, bir, ama bir, o hani dediğim kısım başka. Yine bir parayla ilgili bir gündem var. Sanki bu aralar çok para konunuz paraymış gibi ki boğa sever. Sanki böyle bir alışveriş var. Yani e, alışveriş derken bu başka. Bunda da şey var sanki. Hani belki sizin elinize bir miktar para geçince birisi sizden hani biraz borç verir misin diye talepte bulunabilir. Böyle bir durum söz konusu veya siz hani para geçtikten sonra bir şey alacaksanız eksiğiniz vardır, siz birinden tamamlarsınız. Böyle bir durum söz konusu. Ee, sanki e, bir yer satın alıyormuşsunuz gibi ya bir toprak, bir e, ya da bahçeli bir ev, böyle bir durum söz konusu hayatınızda. Ya da işte daha önce bulunduğunuz yerden daha böyle sakin bir yere gidiyorsunuz, taşınıyorsunuz. Aa, evlilik, evlenme teklifi alabilirsiniz, evlenme teklifi edebilirsiniz. Böyle bir şey var. Ya da bu bir yakınınızın olabilir, bu kişi uzağa gidiyormuş gibi. Dediğim gibi içinizde bu atamadığınız kişi kimse. Belki hani e, ayrıldınız, belki eşiniz aklınıza geliyor, ayrıldığınız eşiniz, arada onu düşünüyorsunuz. Belki ailenizden uzaksınız, annenizi düşünüyorsunuz. Veya işte bir sevdiğiniz vardı, ayrısınız, onu düşünüyorsunuz. Birine karşı böyle kafanız o kadar dolu ki yani sırf o, yani böyle çalışıyorsanız da arada aklınıza geliyor, dalıp gidiyorsunuz. Böyle bir mevzu var sanki kafanızda. Yani bir şey de olabilir. Hani biten bir şeydir veya haksızlık mı yaptım acaba deyip de düşünüyor olabilirsiniz. Ya da merhamet duygu, duygunuzdan belki de hani işte yanlış mı yaptım acaba hani diye o kişiye karşı böyle şey de olabilir. İçinizde hissettiğiniz haksızlık yaptıysam ee, bunun rahatsızlığı da olabilir. Garip bir şey yani. Çok çok düşünüyorsunuz o kişiyi kafanızda.
Aa, size de bir araba çıkmış. Böyle arkası küt bir araba. Büyük bir araba değil. Ee, ama arkası küt olan bir araba çıkmış. Bir şey için adak mı adadınız? Sanki böyle bir o şu olursa bunu yapacağım falan demişsiniz. E, o elinize geçen büyük bir para var dedim ya, belki onunladır, bir kısmını bir yere vereceğim, işte ihtiyaç sahibine vereceğim falan ya da işte şuraya sadaka vereceğim şöyle falan da diyebilirsiniz. Sanki böyle bir bir adağınız var kafanızda. Hep e, bir taraftan da şey var kafanızda ya, böyle hep bir eviniz yoksa bir ev alayım, bir ev işte şuraya taşınayım, istediğiniz bir yer var. Farklı bir yer. Hani dedim ya farklı bir yer, böyle daha böyle açıklık, bahçelik, bahçeli bir yer ya da böyle müstakil gibi bir ev çıkmış. Belki hani uzakta bir yerde bir sakin bir e, e, farklı bir yerde bir ev beğendiniz. Onu almak için bir istek var. Yani ev, para gündeminizde ve o kişi kimse. Bir e, evlilik yapılıyor, onu söyleyebilirim. Yeni bir ev kuruluyor ya da bunun için çalışmalara başlanmış, yeni bir ev hazırlığı var. Yani sanki bu yeni bir ev, ev yani bir evlilik e, var. Birine bir anahtar var. Yani birisi böyle gelinlik giymiş birisi var. E, bu başka bir hanede e, başka bir şey açılacak. Yuva, yeni bir evlilik. Kısmetli bir evlilik ama bu. Bir çocuk, e, e, erkek çocuğu gibi geldi ama bir rahatsızlığım var bunun. Sanki böyle bir küçük bir rahatsızlık atlatabilir bu kişi. Evet, gündeminiz e, sevgili boğalar, para, ev, yerleşim, yeri, yerleşim yeriniz. Bundan sonraki belki e, hayatınızı yaşayacağınız, geçireceğiniz yer. Yani böyle bir düzen şeyindesiniz sanki. Ee, inşallah kısmetleriniz bol bol olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Ee, dualarınız kabul olsun inşallah. Gönlünüze göre olsun her şey. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.